Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. P K K hava savunma sistemi peşinde. Değerli izleyenler, Türk ordusunun operasyonlarında büyük darbe yiyen terör örgütü P K K, helikopter, savaş jetleri ve Türk SİHA'larına karşı hava savunma sistemi almaya çalışıyor. Türkiye'nin etkin operasyonlarıyla zor günler geçiren terör örgütü P K K, Türk SİHA, helikopter ve savaş jetlerine karşı hava savunma sistemleri arayışına girdi. Örgütün bu amaçla ilk başvurduğu ülke Ermenistan olurken Libya'daki gayrimeşru güçlerin lideri General Hafter'le de aynı amaçla görüşmeler yapıldı. P K K militanlarının Erivan'la yürüttüğü görüşme trafiğinde İran istihbaratı etkin rol oynadı. Türkiye Gazetesi'nin Irak ve Türk güvenlik kaynaklarından elde ettiği bilgilere göre bu süreçte Haşdi Şabi yönetiminden bazı isimler de yer aldı. P K K adına Tunceli doğumlu ve Ermeni asıllı Bese Hozat ve Nuriye Kesbir'in öncülük ettiği görüşmelere, Ermeni kanadında Hocalı katliamını bilfiil yöneten isim olarak bilinen Güvenlik Konseyi Başkanı Vitali Basanyan, sözde eski Karabağ Savunma Bakanı ve şu an Ermenistan Savunma Bakanlığı'nda müsteşar olarak görev yapan Celal Artunyan'la Ermenistan'ın özel operasyonlarını yöneten General Samvel Babayan katıldı. P K K'lı teröristler, Ermenilerden Kandil başta olmak üzere en az beş noktada kurmak istedikleri hava savunma tertibatı için Rus yapımı dokuz K otuz üç O S A amfibi uçak savaş sistemi talebinde bulundu. P K K elebaşları, Ermenistan'ın bu yönde yapacağı silah, teçhizat ve mühimmat unsurlarının Haşdi Şabi yardımıyla P K K bölgelerine taşınacağını belirtti. Ermeni kanadı ise böyle bir faaliyetin Rusya'dan bağımsız yürütülemeyeceğini gerekçe gösterdi ve önce Moskova'yı razı edin cevabı verdi. Erivan bu çekincesine ek olarak uluslararası boyutta sıkıntı çıkarmayacak bazı silah ve teçhizatın P K K'ya destek amaçlı verileceği taahhüdünde bulundu.